Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzun kabuğuyla birlikte marmelat yapacağım. Denedim, çok güzel oluyor. E, rengi de fıstık ezmesine benziyor. Muzun kabuğu lifli olduğu için çok faydalı arkadaşlar. Sindirim sistemine iyi geliyor. Birçok faydaları da var. İnternetten de bakıp faydalarını da öğrenebilirsiniz. Kesinlikle çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Çocuklarınıza kahvaltıda ekmeğe sürün sürün yesinler. Şimdi öncelikle yapımına başlayalım. Leğenimizin içine muzlarımızı koyalım. Üstü basar su koyalım. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi koyuyorum. Neden bu şekilde derseniz, muzun kabuğunu kullanacağımız için mikrobu iyice bir kırılsın. Bir beş dakika böyle bekletelim. Güzelce sirkeli suyla yıkayalım muzlarımızı. Kabuğuna çok el değdiği için bu şekilde güzelce mikrobu kırılsın. Bir beş dakika bekleyelim. Sonra bir güzel yıkayacağız. Muzlarımızı sirkeli suda beş dakika kadar beklettik. Şimdi şöyle güzelce ovalayalım, yıkayalım. Şimdi ben bu suyu süzdürüyorum. Tekrardan güzelce bir daha yıkayacağım. Doğramaya geçeceğim. Muzlarımızı suyunu süzdürdüm. Tekrardan tertemiz bir daha yıkadım duru suyla. Şimdi şu uç kısmını kopartalım. Böyle gelişi güzel doğrayabilirsiniz. Fark etmez, nasıl olsa haşlayacağız. Böyle kabuğuyla birlikte doğruyorum. Gerçekten kabuğu çok faydalı arkadaşlar. Bu, bu, bu şekilde kesinlikle ve kesinlikle deneyin. Bir tane muzla yarım çay bardağı şekerle küçük bir tencerede deneyin. Beğenirseniz fazla fazla yaparsınız. Yani çok yapmam, ya tadını sevmezsem muzum ziyan olur, şekerim ziyan olur derseniz böyle bir tane muz yarım su bardağı şekerle deneyin küçük bir tencerede. Dediğim gibi lezzetini severseniz fazla fazla yaparsınız. Doğradığımız muzlarımızı tenceremize alalım. Hepsini bu şekilde doğruyorum. Doğradığım muzlarımın hepsini tencereme alıyorum.
Üzerine bir buçuk su bardağı şeker koyuyorum. Muzumuz da tatlı olduğu için bir buçuk su bardağı şeker yeterli. Şekerini fazla isteyen arkadaşlarımız iki su bardağı da koyabilir. Biraz az gibi oldu şöyle. Tam bir buçuk su bardağı dökelim. Üzerinden bir su bardağı da su ekliyorum. Şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Ocağımın altını yaktım. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Muz kabuklarımız yumuşayana kadar güzelce haşlayalım. Muzlarımızın kabuğu yumuşayana kadar güzelce haşladık. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum. Ocağımın altını blenderdan geçiriyoruz. Dikkat edelim, elimize sıçratmayalım. Pişerken biraz muzun kabuğunun kokusu geliyor ama soğuduktan sonra kesinlikle kokusu kalmıyor. Şu an biraz muzun kokusu geliyor. Dediğim gibi yerken hiç kokusu gelmiyor. Güzelce blenderdan geçirdik. Şimdi yarım su bardağı su daha ekliyorum. Muz katı bir meyve olduğu için. Şimdi tekrar blenderdan geçirmeye devam ediyorum. Marmelatımızı güzelce hiç pürüzsüz hale gelene kadar uzun süre blenderdan geçiriyoruz böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hiç böyle iri iri taneleri kalmadı. Şimdi şöyle bayağı da koyulaştı. Muz marmelatı diğerleri gibi cıvık olmuyor arkadaşlar. Şöyle de içine hep dolmuş. Onları da alalım, günah yazıktır. Şimdi yarım limon sıkıyorum. İçine düşen çekirdeklerini alalım. Yarım limonu sıktıktan sonra şöyle bir dört beş tane limon tuzu koyuyorum. Limonlu ve limon tuzunu ne kadar bol koyarsak marmelatımız şekerlemez. Güzelce karıştıralım. Şimdi tekrardan ocağıma alıyorum. Kaynatmaya devam ediyoruz. Ocağımı aldım. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Böyle dipten dipten karıştıra karıştıra böyle bir üç dört dakikada pişireceğiz. Limonu, limon tuzu güzelce bir yesin. Kaynasın böyle.
Böyle orta ateşte dibine tutturmayalım. Dipten dipten kontrollü bir şekilde üç dakika dört dakika ne kadar kaynattığımı sizlere söyleyeceğim. Marmelatımı orta ateşte tam dört dakika böyle dipten dipten karıştıra karıştıra tekrardan limonu ve limon tuzunu güzelce bir yedirelim diye tekrardan kaynattık. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Soğuduktan sonra sizlere son halini tekrardan gösteriyorum. Bu arada süper bir şey oldu arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Dediğim gibi her meyvenin kabuğunda vitamini. Bir de bu lifli meyve olduğu için tamamen vitamini kabuğunda diyebilirim. Çok faydalı. Çocuklarınıza ekmeğinize, ekmeğine sürün sürün yedirin arkadaşlar. Şimdi soğudu mu tekrardan göstereceğim size son halini. Evet arkadaşlar, marmelatlarımız hazır. Çok güzel oldu. Şöyle baktığında fıstık ezmesi gibi gözüküyor. Süper bir şey oldu. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bir muzla deneyin. Beğenirseniz fazla fazla yaparsınız. Şöyle bir de kıvamına bakalım. Dediğim gibi bu diğer marmelatlar gibi sıvı olmuyor. Katı bir meyve olduğu için. Ama süper bir şey oldu. Şöyle bir de ekmeğe sürelim. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımda kavun kabuğunun ve karpuz kabuğunun da marmelatı var. Onlara da bakabilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Takipçilerimiz çok beğendi. Deneyenler de sonuçtan memnun. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.